Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler için ben fincanımı kapattım. İzleyenlerim adına niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konu neyse bununla alakalı arkadaşlar niyetlenin bakalım. Neler var bugünümüzde? Ne diyor bize fincanımız? Öncelikle herkesin bayramını kutluyorum buradan. Artık ikinci günündeyiz. Ramazan bayramı güzeldir, keyiflidir arkadaşlar. Eski Ramazanlar gibi midir? Hani bizim çocukluğumuzdaki o şen duyguyu alıyor muyuz deseniz çocuklarımız alıyor. Bunu biliyoruz en azından. O yüzden eksiksiz olduğumuz daha çok bayramlara inşallah herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun diyorum arkadaşlar. Ve tabii ki de gördüklerimi sizlerle paylaşacağım. Siz niyetlenin, odaklanın. Bakalım ne diyor fincan bize. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra. Şimdi anlamadan bir ay bitti ve bayramda geçip bitiyor gerçekten. 3 rakamını şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Bazen böyle Buket Hanım niye hep 3, niye A, niye Z diyorlar ya. Var bu şimdi 3 değil mi ya? Ben böyle bunu buradan ekrandakinden daha keskin görünüyor bu arada gerçekte. Bazı şekiller burada mesela ben farklı görüyorum. Ekrana bakıyorum. Aa gerçekten hani öyle algılamakta başka. Hani ünlüler diyorlar ya ekranlarda şu gerçekten öyle. <laughs> Onu söylemek isterim. Oradaki 3 rakamı kollarınızı açmışsınız. Hadi bakalım. Geçmiş gelecek arası bağlantı içinde misiniz siz burada? Yoksa iki kişiyi kefede, dengede tutmaya mı çalışıyorsunuz? Aklınızda bir fikir var. Bugününüzün aynası bu. Şimdi geçmişte de olacaksa, gelecekle de alakalıysa ben diyorsunuz ki ben burada arkadaşım resmiyetle ilgili alacağım hakkımı, göreceksin, vermeyeceğim sana, göreceksin. Haklısın, orada bir hak durumu var. İmzadır, belgedir, taşınmaktır, gitmektir vesairedir ama bunun cevabı sende tabii ki de. Şimdi burada resmen kolunuzu açmışsınız. Bilinmezlikleriniz var ama destekleriniz de altta bir tabur gibi arkadaşlar. Şöyle söyleyeceğim size. Evet, belki bugün bir şeyler bilinmiyor. Belki önünüzde işte hani bilinmemesinin sebebi ne olabilir? Şu bilinmezlikler hep ve bilinmez. Zaman belli değildir bir. Ne tepki vereceğini bilemiyorsun iki gibi bilinmezlik onlar. Yoksa sen kafana koymuşsundur yani sen kesindir senin için. Karşı tarafın ne düşüneceğini, yapacağını bilemezsin. O burada bilinmezlik olarak yansır, gene yansır bu bilinmezlik. Öyle görüyorum ben.
Bunun dışında arkadaşlar şimdi siz böyle artık hedef ileri demişsiniz. Hani böyle robotların kollarını açıp da uçuşu olur ya, tek kol böyle ileri dersin böyle çizgi filmlerde falan. Böyle ileri diyorsunuz. Kol açılmış, kapalı göz, artık karar verildi. Hedef ileri, tamam hadi bakalım. Şimdi şunu söylemek istiyorum size her şeyden önce arkadaşlar. Gerçekten sizin önümüzdeki, daha doğrusu aslında bunu tam olarak bir süredir mücadelesini verdiğiniz bir şeyden bahsediyor. Birileriyle destek almak niyetindesiniz. Birileri destekleyecek. Tamam, onda bir sıkıntım yok ama şurada şunu söylemek istiyorum. Siz bir insanla konuşurken onun da arkasında birini, sizin de arkanızda biri olduğunu bilin. Yani aslında burada şartlarınız eşit. Yani sen ondan gizli kapaklı bir şekilde eğer ki destek almak istiyor ve karşı tarafa yansıtmıyorsan, o da senden gizli kapaklı bir şekilde destek almak istiyor birisinden, senin haricinde, ve sana da söylemek istemiyor bunu. Yani bu niyet neyse, <laughs> niyetiniz neyse o da karşılıklı arkadaşlar. Bilin. Birebir aynısı. Ha, sen etkileniyorsan arkandaki insandan o da etkileniyor. Yani ona ne kadar çok anneni dinliyorsun sen demeye hakkın yok senin. Sen de kendi anneni dinliyorsun gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunu tam olarak böyle düşünmenizi istiyorum. Çünkü eşit şartlardasınız. Sanki bir tek sizmiş, oymuş gibi düşünüyorsunuz. Burada hatanız o diyor yani. Çok net bir şekilde sen hata ediyorsun diye uyarıyor burası sizi. Peki siz bu hata demeyelim de işte hani bir konuşmalar olmuş ve arkanızdaki desteklerinizi alacaksınız. Sonra ne olacak? Sonra arkadaşlar siz kendinize güveniyorsunuz. Burada evet işte burada artık durum değiştirmiş. Ya farkına vardığınız için aldığınız kararlarınız var. Şimdi karşınızdaki insan babasından aldığı destekle ofis sahibi olmuş. Yani anlatabiliyor muyum? Patronunuz atıyorum babasından, eşiniz, ailesinden biri var burada. Siz tek başınıza bir kendi işinize mi yöneliyorsunuz acaba dedim yani. Hani kendinize mi iş kurmaya çalışırsınız acaba dedim açıkçası. Arkanızda iki kişi var ama siz artık onları arkanıza bırakmaya karar vermişsiniz. Doğru da yapmışsınız arkadaşlar. Kendi hayatınızda kendi yönünüzü çizmeye başladığınız bir döngüyü getiriyor burası bize. Diyeceksiniz ki evet ben artık mal bölümü belki de işte bayramda belki de hep berabersiniz şu an ve arkadaşlar, kuzenler neyse işte artık bu olay bilmiyorum. Bir mal bölümü ise mal bölümü, kendinize yol çizeceksiniz arkadaşlar burada. Ha ne var? Nisan'da bitiyor mu? Evet artık tamam. <laughs> Babana göre ayın 20'sinden sonra ay bitiyor.
Ama Nisan'ın hadi bayram sonrası Nisan'a kadar bitirecek sürece kadar diyelim. Bu bayramda bu niyetiniz, bu konuştuğunuz kişiler kimlerinizse ama bayrama girmeden önce konuştunuz ve resmi tatil desiniz. Ama pazartesi günü her şey başa çekecek belki. Şöyle arkadaşlar, şunu söylemek istiyorum. Sizin hani Mayıs itibariyle bir uğraşınız var. S harfi görüyorum. 1, 2, 3 tane çift var burada. 3 ayrı olayı çiftinizle aşarsınız. Eşinizdir, yoldaşınızdır. Hani yoldaşınızdır diyeyim. Kimisi için çocuğu ev arkadaşı iken kimisi için evlilik de ifadesi var bunun. O yüzden siz yoldaşınızla birliktesiniz. Ama hani işte benim 5 çocuğum var, hangisini bileyim. İşte burada hangisi senin yoldaşın o. Burada senin bir yoldaşlığın söz konusu. Ya aynı kişi ile yoldaşınla yani aşacaksın. Yani o engelleri aşmaya çalışacaksın. O da şu anlama gelir. Gerçekten arkadaşlar ya 3 tane aşamayı, kademeyi, üçlü görüşmeyi, acaba aynı kişiyle mi görüşeceksiniz dedim şu an. Bir görüşmeniz varsa 3 kere mülakata gireceksiniz gibi de düşünülebilir. 3 derdiniz var diyebiliriz. 3 aile fertleriyle, kardeşlerlesiniz gibi. Bir döngü Mayıs ayında bunu halledeceksiniz diyor. Sonrasında çok çok daha rahatladığınızı söyleyebilirim. Hatta ve hatta siz rahatladıkça karşınızdaki iki grup şeklinde kalmışlar. Yani demektir ki bu siz okeysiniz, siz uysal olansınız, anlaşansınız ya da ne diyelim ona işte sizin için neyse bu olsun, o neyse olsun arkadaşlar. Burada çok net sen annenle babanın, kardeşinle kuzeninin, onunla bunun işte evlatlarının arasındaki düzeninin bir şekilde sana şey yapar. Denge sağlamaya çalışacaksın. Arada kalmışsın. Bağdaştıracaksın. Mayıs ayında sen bir şeyi bağdaştır. İkisini iki iş yapacaksın sen. <laughs> Hani bunu daha nasıl ifade edilebilir bilemedim de. Ek iş yapacaksın. Anlaşmışsın. Özellikle S harfindeki bir insanla çok net bir şekilde sıkı sıkı konuşman çıkmış. Sonrasında özellikle sen bu işi yaparken iki kişi arkanda kalmış. Bence ya iki kişiyi barıştırır ya da iki iş yaparsın, diğerini ekarte edersin gibi. Üçüncü yani aslında sorunlarınsa tek tek halletmişsin ve sen aslında işte iki arası birini hallettin, ikisinin arasında kaldın ama sonrası Haziran itibariyle yeni sayfa açmak gibi görüyorum arkadaşlar. Çok büyük bir rahatlamanız var Haziran itibariyle. Hani böyle dileklerin, duaların kabul olur dersin ya, oh be çok şükür hayal ettim ve bugün onu yaşıyorum.
Tam da Haziran sizin için aslında öyle bir döngü, onu söylemek isterim her şeyden önce. Bugünkü imza, belge ya da herhangi bir anlaşma, hesaplaşma süreçleriniz ne ise, sizin için neyse onunla alakalı şunu söylemek istiyorum size arkadaşlar. Temiz görünüyorlar. Bu hafta önümüzdeki süreçte işte temiz, Nisan'ın sonuna kadar belki de alırsın o belgeyi. Ondan sonra sen zaten 3 sıkıntını da sıra sıra aşıyorsun. Belki de bunlardan bir tanesi bu belge idi. Bu belgeyle ilgili sonucunda haberini de işte alırsın diyor aslında burası bana arkadaşlar. Hadi bakalım, inşallah bayramdan sonraki ilk iş gününüz sizin için güzel müjdeler getirsin diyelim burada. Şimdi bayağı ailesel olaylar olarak vermiş arkadaşlar. Hanenizin içinde böyle karışık karışık çıkmışsınız. Yani dediğim gibi iki kardeş arasında kalma ihtimaliniz çok yüksek. Bugün bir aradasınızdır ya da biri gelememiştir bile özellikle zaten. Aman hani ağzımızın tadı kaçmasın süreçleridir belki bunun tam adı. Görebildiğimi şöyle aktarmak istiyorum. İşte şurada gördüğünüz bir kişi şuradaki size diyor ki bir dakika ben bir şey size, hani ben şey derim bu gibi duruma, eteklerine sarılmış derim. Yani senden yardım istiyor derim. Senden bir beklentisi var bu insanın. Sen ne dersen de. Hani aslında bu insan senden bir şekilde çıkış kapısı noktasında belki de çıkışla alakalı ne yapacağını sana sormak isteyecek bu insan. Her şekilde aslında diyor ki ben ne yapayım? Ne yapsın? Şimdi siz ne diyeceksiniz? Arada kalacaksınız demektir bu. Şimdi kariyer hayatınızla alakalı yolunuzda herhangi bir engelin olduğunu görmüyorum. Hatta düzenini kurmuş da devam ediyor döngüsü vermiş. Aşk hayatıyla alakalı da arkadaşlar geçmişte bıraktığınız bir sıkıntı var. Dışarıdan size hayran izleyebilir. Eski sevgiliniz, eski eşiniz, eski birlikteliğiniz, eskiler, yani burada bir kişinin özellikle eskiye dair birisinin takipte kaldığını gördüğüm için de çok net, aa arkadaşlar eski eşiniz galiba diyebildim. Geçmiş geçmişte kalmış ama birileri sizi unutamamış. Bunun dışında evliliğe ilgili olan kısma da şunu söylemek istiyorum çok net bir şekilde arkadaşlar. Şimdi her şeyden önce siz ne kadar çok yardım edecekseniz de kardeşinize, annenize, babanıza, onların da bunu çok istemesi lazım. Yani sizin tek başınıza olmaz. Kendinizi kullandırmayın bu anlamda. Demek istediğim şu.
Sen yardım etmek için o kadar çabalarsın ki aslında iyi ama o karşındaki insan bir daha yapar o hatayı. Yani bunun garantisini alman lazım. Sizdeki duruş o. Ben sana yardım ederim etmesine de ben senden emin değilim. Ey kardeş, bir daha yaparsan. İşte o yüzden bunu çocuğunuzdur, evladınızdır bilmiyorum ama neticede sizin hayatınızda bir şey hali var o insanın. Sizin o insana bir acaba mı ya ben hani yardım etsem mi etmesem mi ne olur ki haliniz var, çıkmış oraya yansımış. Tabii ki de bu arada dişinizi sıktığınızı görüyorum. Yani o yüzden sizin de dişi sıkmaktan ziyade gidin o insana deyin ki ben sana yardımcı olacağım ama hani emin misin? Hani sizin bir şeylere kefil olmanızı istiyor gibi. Sizin kefil olmanız için gerçekten ona inanmanız lazım. Sonrası ne olacak biliyor musunuz? Özellikle S harfindeki bir insan var. A harfindeki bir insan var. Sağınızda 1, 2, 3, sağınızda 1, 2, 3 şeklinde sağ sol etrafınızda insanlar toparlanmışlar. Ama size saygı da duyuluyor. Hani evin liderisiniz demeyeyim de orada o konuda işte dayınızla annenizi barıştırırsınız. Teyzenizle dayınızı konuşturursunuz. Amcayla baba barışır bilemedim. Ama sizin bir şeyi yönetecek olduğunuz kesin. Bunu da bayramdaki bu konuşmada arada kalarak aslında başınıza geliyor benim anladığım ama sonrası mücadele ettiğiniz takdirde, daha doğrusu o kişiden o sözü de aldığınız takdirdeymiş gibi çıkmış daha çok. Yolunuzu bu anlamda da açacak olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Hani böyle özellikle Nisan bitti, Mayıs, Haziran, Temmuz. Temmuz ayı sonrasında ki bu da Kurban Bayramı'na tekabül ediyor mu? 2 ay 10 gün değil mi arası? Yani demem o ki arkadaşlar size şöyle Haziran sonu Temmuz gibi. Temmuz aylarında ki konuşmalarınız bugünkü arada kalmışlıktan çok çok daha rahatlamış çıkmış. Yani bir şeyleri toparlama zamanına giriyorsunuz. 2 ay 10 gün diyorsak da bayramsa da bir sonraki bayramda farklı noktada olacaksınızdır. Kariyer hayatıyla ilgili bereketinizin arttığı bir döngüdesiniz. Onu da ayrıca belirtmek isterim. Onunla ilgili hiçbir şey söylememişim gibi olmasın. Çok temiz gördüğüm için az önce bahsettiğim kadardı gerçekten. Yolunuz açık arkadaşlar. Ben görebildiğimi aktarmaya çalıştım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek isterim her şeyden önce. Güzel gördüğüm, güzel söylediğim, pozitif bulduğunuz ve size derman olacağına inandığınız bu neyse sizin olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben inanın sizlerden aldığım pozitif enerjiyle yoluma devam eden biriyim. Çünkü şuna inanıyorum her şeyden önce. Burada karşılıklıyız biz ve sizin bu dualarınız, özelden de attığınız mesajlarınız, o gördüğüm destekler benim her zaman enerjimi hep gerçekten besledi. Sizler de eksik olmayın. Sizler de iyi ki varsınız. Çok kıymetlisiniz o yüzden benim için. Herkese hayırlı bir bayram diliyorum her şeyden önce.
Ve de şunu iletmek istiyorum sizlere arkadaşlar. Şimdi beddua ettiğiniz zaman karşı tarafın ceza alacağını düşünüyorsanız aslında daha çok ilahi adaletin zaten ona ceza vereceğini, dolayısıyla da sizin ağzınızın sadece negatife bulaştığını bilin isterim. İhtiyacı yok karşı tarafın sizin bedduanıza. Neden? O er geç yaşayacak, ne yaşattıysa aynısını. Siz de bunu yaşayacaksınız. O yüzden yaşattıklarınıza dikkat edin sizler de. Yani bazı şerlerden bize hayır gelmesi vesilesi yaşıyoruz. O sebeple sizlere nacizane tavsiyem umudunuzu yarınlardan yitirmeyin arkadaşlar. Gerçekten umutsuzluk insanı en çok dibe çeken bir düşünce tarzı. O yüzden umudunuzu yarınlardan yitirmeyin. Nereden kapı açılacak bunu hiçbirimiz bilmiyoruz. Bu her zaman böyledir. Hayat sürprizlerle doludur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sabahları ayrı, akşamları ayrı. İki bakımla karşınızda oluyorum. Sohbet kısmını ben de çok seviyorum arkadaşlar. Benim için de çok kıymetli. Gördüğünüz üzere zaten 3 yıldır da devam etmekteyim. Bu kısmı da sevdiğimden yapıyorum. Aldığım enerjiden yapıyorum. Sizlerin buralardan da şifa aldığınızı bildiğimden yapıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Herkese güzel bir bayram diliyorum. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.